Arkadaşlar bugün halı sahaya geldim. Uzun zamandır istediğiniz bir içerikti. Birazdan sahaya gireceğim. GoPro'yu kafama takacağım. Kalede de bir GoPro var. Şirketimle güzel bir maç yapacağız. Kazanacağımızı ümit ediyorum. Kaan oradan bana nah çekiyor. Ayıp hocam. Ayıp. Neyse ben sahaya giriyorum sözü uzatmadan. Arkadaşlar bu bu halı saha işi var ya, tam bir terapi ya. Gerçekten bütün sıkıntını alıp geleceğim, bu sahaya gireceksin. Bütün sıkıntını alıp bu sahaya gireceksin. Abi nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Bendeyim.
Güzel format.
Teşekkürler. Barış abi sevgiler.
Eyvallah, WhatsApp.
Nasılsın?
Forvetteyim bugün.
Sarılmadı bana. Trabzon'un harcanan yeteneği maçtan önce flörtüyle konuşuyor.
Bir saat offline'ız ya.
<laughs> Bir saatte duramıyor mu yenge sensiz?
Yani son bir raporlar veririz. Ben büyük hanımcıyım.
Niye öttü?
Kayıtta mı? Bilmiyorum. Dur abi vurma. Ay abi, abi ne yaptın Burak abi, top gidiyor. Belin gol. Belin gol. <laughs> Abi ne abi nasıl geçirdin oradan o topu?
Kanka ne bileyim.
Trabzon'un bahtı. Uy. Maç başladı. Manitasını izlemeye gelmiş. Bizi izlemeye gelen yok ki. Elbet bir gün. Oğlum maça hızlı başladık. Al abi ön direği. Bravo. Arkada uzun boylu var. Hollanda. Kanka adını unuttum. Maç çok hızlı başladı. Eyvah! Tankut abi telefonu yeni bıraktı bu arada. Ters ters ters. El var el var hocam. Dikkat dikkat dikkat. Yağız abi kay abi. Burak Ermurat. Oradan golleri var. Kero. Ara ara. Bravo be. Bravo be Hüseyin. Çıkar çıkar ayağından, çıkar ayağından. Barış abi ne yapıyorsun? Nöbetçi golcü. Ben de ben de ben de ben de. Güzel attım ha. Al kanka bırak teleseksin be. Yap. Ah. Bravo Tankut abi. Karşıla, önü boş, karşıla. Amına koy. Kolay beyler, basit vuruyor. Arkadaşlar arada ağzımdan küfür kaçabilir. Halı saha maçı yapıyoruz. Ben sevdim abi GoPro işini. Rahat oynamasın, rahat oynamasın. Karşıla, karşıla, önü boş. Ermurat da güzel kombin yapmış ha. Burak kombinle bayıldım. Baksana kız sevgilisini çekiyor. Böyle bir şey olamaz ya. Dikkat, dikkat, dikkat. Karşıla. En arka, en arka, en arka. Tamam biz de sakin, sakin. Ya abin diye bilerek yapıyorsun. Aman, aman. Bravo be, bravo. Hollandalı yedi on Hollanda. Gel kankam, kalende var. Arka, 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 arka. Gol değil, gol değil, devam. Arkadaşlar öyle gol yemeyiz ya. Eyvah. Güzel, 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 güzel.
Bravo Hüseyin. Sakin sakin sakin. Bırak ben de kanka bırak. Lan ne oluyor?
Kanka bir tur versene bir şey.
<laughs> Yağız abi yedin. Pasa bak ya. Bitir. Yapmayın be. Arkadaşlar yelek golü yenir ya. Berekettir. Dürüst olmak lazım. Bizim takım biraz.
Vasatın üstü.
Oy bravo Çağatay. Bravo kale. Ters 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 ters. Ben de. Oğlum ne oluyor ya? Rüşan bunu editliyorsan güzel müdahaleydi kardeşim. Barış abiye baksana adam. <laughs> Yersin be. Kalen de var. Kalen de var. Kalen de var. Kandırıyor seni. En arkanız boşlukta bak. En arkanız sol taraf. Hey hey. Ulan dedik ama. Dedik ama. Bak yine önü boş. Rahat. Çok rahat. Beyler hadi beyler. Ben de. <laughs> Pardon pardon pardon. Bravo. Ya adam yürüyor hey. Dikkat ters ters ters. Al abi. Önü boş, önü boş. Kötüydü. Haydi haydi biraz daha ciddi hadi. Sanki her hafta halı saha oynuyor. Korktum nasıl geldi. Adam küfür ederek geldi. Ara dikkat. Bomboşsun. Ah be. Süper abi uçurdun beni. <laughs> Aha Burak abinin adele attı. Burak Güngör sakatlandı, hayat bitti.
Oğlum bastı mı yere? Küt diye bir ses geldi ayakta.
Ters mi bastın?
Ya tamam şut çekersin, dur şurada ama. Oğlum basamıyorum basamıyorum.
Ya abi sertleşti aniden.
Lan tamam dur şurada.
Biraz yürüsen ortada.
Bak işte ilk, ilk tedavi, fizik tedavi. Kale var. <laughs> Yürü lan. Burak abim sakatlandı ya. Evet eksiyiz şu an. Bir kişi eksik oynayacağız. Bir kişi eksiyiz. Ben de onsuzum. Oradan da yersen bırakırım kariyerim. Ne yapıyor oğlum Kero? Beyler beyler. Göremiyorum topu göremiyorum. Aman koyayım bileğim kırıldı.
Çıkarın lan. Vurdum vurdum saymadım. Lan GoPro'yu vurdun. Oy! Bir kişi eksik, öndeyiz. Oğlum hayırdır lan? Yemezler. Bravo! Oğlum adamlar arkada el kol atıyor ya. Sever. Bak burada yap, orada gel gel. Hayır orada yok. Ulan var ya. Biz maçı nasıl üç sıfır yeniyoruz lan şu an? Ha, kalede ben varım. Ben de ben de ben de ben de ben de yorulma kanka. Bu takım dağıldı, o takım dağıldı.
Takım dağıldı, takım dağıldı.
İşte dışarı. Çık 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 çık. Bravo. Aynen aynen. Tuttum tuttum tuttum. Çık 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 dışa çık Hüseyin. Bravo be. Yakışıklı Trabzonlu. Pas ciddi mi? Ah. Barış abi Hüseyin'le oynuyor ha. Hüseyin değil mi la o?
Hüseyin mi lan o? Vallahi Hüseyin.
Hüseyin. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Yalnız mı orada? İlyas derken yalnız mı orada?
Yalnız değil.
İliklerime kadar hissettim.
Sakin, karşıla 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 karşıla. Deniz üstü.
Benden adam olmaz mı?
üç sıfır.
Reis alıp elinle versen daha kolay.
Git git öne git. Hadi hadi. Ey ey. dört sıfır. Sık lan. Basit. Git git dışa git. Aman aman. Uy.
Of. beş sıfır. Seker. Orada yok, orada yok işte. Hadi be.
Kalk dedim mi kalkacaksın?
E dışarıda bura Kaan var. Kanka nereye döndü? Ataberk.
Sakatlığı nedeniyle.
Abi ikidir hata yapıyorum burada. Bir dakika. Bir dakika durdum. Durduk durduk. Ben değilim. Kaan penaltı at o zaman oğlum. Oo. Ulan beş iki lan. Ya Tankut abi dağıldık he. Adam sonradan aç. Beyler haydi beyler. Hadi lan. Hayır böyle çıktım lan, yürü ya, böyle çıktım be. Böyle çıktım ya. Hem ceza sahası içindeyim, böyle çıktım. Vallahi böyle çıktım. Penaltı değil ha, ben kaleciyim. Ben kaleciyim, nasıl penaltı? Abi omuzu aldım, omuzla ya. Beyler adam Yaz abi içeri içeri. Ha.
Can yapayım istedim ya.
<laughs> Yap. Bravo Hüseyin be. Fırsatçı golcü. Bravo altı üç, bravo. Bravo be. Bravo. Come on come on. Biraz yavaş gidin de zaman geçireyim. Beyler beyler Hüseyin Hüseyin. Ya neyli sırtına çarptı be? Ya yok devam et ya. Neyli? Adamın sırtına çarptı, yürü git ya. Neyli? <laughs>
Kuyusu terk etti ya, bu ne?
Bak yemin ediyorum o karınca yiyen gibi kaldım ha. Ya Kaan kaç golüm var öyle. Futbolcu gibi gözükmüyor Kaan şu an.
Ya futbolcu gibi gözükmüyor şu anda Eden Hazard. Yani dalga geçiyorlar arkadaşları.
Anlaşıldı hocam.
Kayıtta değil mi?
Aynen. Amına koyayım.
<laughs> Lan sohbet ediyorduk.
İşte bu!
Hoca iyiydik.
İyiydik iyiydik. Arkadaşlar kaç kaç yendik? altı üç mü yedi üç mü yendik ya? üç gol yedim. Bu maç burada biter. Başkanım her şey senin içindi. Seni sakatladılar.
Çapraz attıysa üzer.
Yok yok. Arkadaşlar sahanın ışıklarını kapattılar. Şampiyonluğumuzu kutlamayalım diye. Gördüğünüz gibi. Bu video da burada biter. Değil mi Tankut hocam?
Biter hoca. İyi oynadı.
İyi oynadık. Güzel maç. Her hafta yapalım bunu. İyi ter attık.